Merhaba arkadaşlar, bugün Taksim'e ders çalışmaya gidiyoruz. Saatlerimiz on bir buçuk, güneş de şu an buradan çok güzel geliyor. Yanımda bir arkadaşım var, onun pazartesi günü sınavı var. Benim daha iki haftam var ama beraber e, ders çalışacağız bir kafede. Umarım güzel geçer, sizi de yanımda götürüyorum. Şimdi Taksim'e indik. Taksim'i ilk defa bu kadar boş görüyorum.
Çok tatlı ders çalışabileceğimiz uygun bir ortam bulduk. Biz tabii saat on iki gibi gittiğimiz için gördüğünüz gibi bomboştu. Ama saat özellikle ikiden üçten sonra çok fazla kişi geldi. Ama biz erken gitmenin faydası olarak istediğimiz yere oturduk.
Kolonya ister misin?
Gayet güzel ders çalışıyoruz. Şimdi bir nefeslenmek için aşağı iniyorum. Yukarısı güzel ama ortamı bayağı sevdim. Bakalım, normalde kafede çok fazla ders çalışmıyorum. Anatomi çalışıyorum zaten. Hazır burada müzik yokken birazcık bahsedeyim. Yukarıda işte zaten gördüğünüz gibi bayağı çalışıyoruz. Tatlı bir ortam var. Anatomi çalışıyorum ben de. Az bir sayfa kaldı aslında ama bittikten sonra başka şeylere de bakmam gerek yani anatomide hala. Herhalde bugün anatomiye ayırırım. Çünkü bu ortamda rahat gidiyor yani. Zaten seviyorum anatomiyi.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Artık çıktık. Eve geçeceğiz oradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi metrodayız. En son metroya giderken görüyordunuz. Fakat benim abonmanım bitmiş. Ondan sonra çıktık, T L yüklemeye çalıştık internetten. İki kere denedik, olmadı. Sonra bir anda sadece on lirasını yükledi. Bu sefer tekrar aynı metroya geldik. Fakat arkadaşımın <laughs> abonmanını görmüyor bu sefer de. O yüzden Finikilere gidiyoruz. Umarım artık başaracağız. Bayağı neredeyse bir saattir bununla uğraşıyoruz. Ve başardık, Finikilerdeyiz arkadaşlar. Şimdi hemen gitti. dört dakika kırk iki saniye sonra gelecekmiş. Karaköy'e gideceğiz. Artık oradan geri döneceğiz. Bayağı olaylı oldu abonmanımın bitmesi ama iner inmez onu doldurtacağım.
Ve sonunda evdeyiz. Artık kapanışı buradan yapmak istedim. Birazcık sizinle günü özetleriz. Gerçekten ders çalıştık güzel bir şekilde. Onları zaten bol bol videonun içine kesit şeklinde koymaya çalıştım. Ama pek fazla sohbet edemedik. Aralarda sadece sizi güncellemeye çalıştım. Biz iki tane metro ile gittik. Şişhane durağında indik. Gittiğimiz mekan da zaten metro durağına çok yakında. Hemen birkaç dakikalık yürüme mesafesindeydi. En başta birazcık yer bulamayacak mıyız gibi oldu saat on iki olmasına rağmen. Ama gayet güzel bomboş bir mekan bulduk. Üst kata çıkmıştık. Orada kahvemizi söyledik. Yanında tatlımız vardı. Ben anatomi çalışmaya başladım. Anatomiyi ben genel olarak seviyorum. Benim çok ilgimi çeken bir ders. Fakat çalışması da birazcık ezbere dayalı gibi oluyor. Yani unutulabiliyor. Bol tekrar atmak gerekiyor. Sınava yakında tekrar edersem güzel olur diye umuyorum. Onun haricinde ben başka ders çalışamadım açıkçası. Bu kurulumuz bu arada zaten kardiyovasküler, merak edenler için de söyleyeyim. Ee, belki tıp derslerini merak edenler de vardır. Ardından eve gelirken birazcık macera oldu. Ben abonmanımı doldurmayı unutmuşum. Yani o gün son günüymüş. Metroya bir indik. Benim abonmanım basmıyor. Sonra Taksim'de büfe falan arayalım mı dedik ama yok. Mobil site üstünden halletmeye çalıştık. Öyle içine para yükletip tekrar bu sefer finikülerle döndük artık. Ee, tekrar metroya inmedik. Ben finiküleri bayağı seviyorum. Karaköy'de inince tramvayla yine e, her yere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Finiküler çok tatlı. Zaten beş dakikada bir geliyor ve bir dakika sürüyor yolculuğunuz ama güzel. Dünyanın mı en eski metrosuymuş diye hatırlıyorum. Öyle bir bilgi vardı, şuralara bulursam koyarım. Bu şekilde artık eve geldik. Birazcık dinleneceğim. Sizleri de yanımda götürdüm. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımdan bahsetmeyi, yorum bırakmayı, dilediğiniz içerik fikirleri olabilir, videomla ilgili yorumlarınız olabilir. Her şeyi aşağıya bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.